Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerini zorla tuttuğu toplama kamplarının yakınlarına yüzlerce fabrika kurup kampta tutulan çoğunluğu kadın Uygurları bu fabrikalarda zorla çalıştırdığı öne sürüldü. Amerikan BuzzFeed haber sitesinin Çin'in resmi kayıtlarına, kamplarda bulundurulanlardan aldığı bilgilere ve uydulardan temin ettiği görüntülere dayandırdığı haberinde bölgedeki yüz otuz beş toplama kampının yakınına büyük fabrikaların kurulduğu tespit edildiği belirtildi. Elde edilen görüntüler üzerinden yapılan incelemede kurulan fabrikaların toplam alanının on dokuz milyon beş yüz bin metrekareye tekabül ettiği ve Çin'in halen oralarda fabrika kurma faaliyetlerine devam ettiği ifade edildi. iki bin on altıda başlayan zorla çalıştırma faaliyetleri kapsamında bir milyondan fazla Uygur'un bu fabrikalarda çalıştırıldığına işaret edilen haberde fabrikaların büyük bir çoğunluğunun iki bin on sekizde inşa edildiği bilgisine yer verildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çin'le imzalanan suçluların iadesi anlaşmasının mecliste henüz onaylanmadığını, Pekin'in Türkiye'deki Uygurların iade taleplerinin de Ankara'dan karşılık bulmadığını savundu. Çin'le imzalanan suçluların iadesi anlaşması, Türkiye'deki Uygurları endişeye sevk eden bir gelişme olarak karşılandı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, iki bin yirmi dış politikasını değerlendirme toplantısında soruları yanıtladı. Bakan Çavuşoğlu, Türkiye ve Çin arasında iki bin on yedide imzalanan ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin henüz onaylamadığı suçların iadesi anlaşmasına ilişkin soru üzerine Türkiye'nin birçok ülkeyle mutat suçluların iadesi ya da adli işbirliği anlaşması imzaladığını belirterek fakat Çin'le olan bu anlaşmayı Uygurları Türkiye Çin'e teslim edecek diye yorumlamak doğru değil değerlendirmesinde bulundu. Anlaşmanın suçluların iadesiyle ilgili olduğunun altını çizen Çavuşoğlu, bugüne kadar Çin'in Türkiye'deki Uygurlara yönelik iade taleplerinin olduğunu ancak Türkiye'nin bu konuda adım atmadığını belirtti. Çavuşoğlu, teröristlerle masum insanlar arasında ayrım yapılması gerektiğini söylüyoruz. Aynı şekilde bunun suistimal edilmemesi gerektiğini de söylüyoruz. Herkese söylüyoruz, Çin'e de diğerlerine de, yani terörle mücadele bahanesiyle masum insanlara zulmetmeyi biz kabul etmeyiz ifadesini kullandı. Çin'den gelecek yeni tip koronavirüs aşısının gecikmesine ilişkin Çavuşoğlu, gecikmenin Türkiye'nin Uygur Türklerine yönelik tutumuyla ilgili olmadığını söyledi. Avrupa Birliği ile Çin arasında iki bin on dört yılından beri süren yatırım anlaşması müzakerelerinde uzlaşıya varıldı. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, A B Konseyi Başkanı Charles Michel, A B Dönem Başkanı Almanya Başbakanı Angela Merkel ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping video konferans yöntemiyle A B Çin Liderler Toplantısı gerçekleştirdi. Toplantı bitiminde A B tarafından yayınlanan bildiride A B ve Çin kapsamlı yatırım anlaşması müzakerelerini prensipte sonuçlandırdı ifadesi kullanıldı.
Bildiriye göre Çin, A B yatırımcıları için eşi görülmemiş seviyede piyasa erişimi taahhüt etti. Bildiride A B firmalarının Çin piyasasında rekabet ederken daha adil muamele göreceği vurgulandı. Anlaşmanın yürürlüğe girmesi için Avrupa Parlamentosu tarafından onaylanması gerekecek ve özellikle Çin'in Uygur politikası nedeniyle bu sürenin zor geçmesi bekleniyor. A B yetkililerine göre anlaşmadan önce Çin'in Uluslararası Çalışma Örgütü'nün zorunlu çalıştırma kurallarını onaylama taahhütünde bulundu. A B'nin havacılık şirketi Boeing'e sağlanan desteklemelerden ötürü A B D ürünlerine dört milyar dolarlık gümrük vergisi uygulama kararına misilleme geldi. A B D Ticaret Temsilciliği, A B'den ithal edilen uçak parçaları, Fransa ve Almanya menşeli şaraplarla konyaklara yönelik gümrük vergilerine düzenlemeye gittiğini açıkladı. Açıklamada tariflerin ne zaman yürürlüğe gireceğine ilişkin bilgi verilmezken detayların yakın zamanda paylaşılacağı aktarıldı. A B'nin Dünya Ticaret Örgütü'nün izniyle A B D'ye karşı adaletsiz tarifeler uyguladığına işaret edilen açıklamada A B'nin bu adaletsizliği telafi etmek için bazı önlemler alması gerekiyor denildi. Avrupa Birliği ve İngiltere yol ayrımındaki son adımları attı. Taraflar bir Ocak'ta başlayacak yeni dönemle ilgili anlaşmayı imzaladı. İngiliz parlamentosu da anlaşmayı onayladı. İngiltere ile Avrupa Birliği arasındaki ticaret anlaşmasının yasaya dönüştürülmesi hakkındaki tasarı parlamentonun alt kanadı olan Avam Kamerası'nda yetmiş üçe karşı beş yüz yirmi bir oyla kabul edildi. Parlamentonun üst kanadı Lordlar Kamerası da bu gece saatlerine kadar yapılan görüşmelerin sonucu tasarıya onay verdi. Bu arada A B liderlerinin ardından Başbakan Boris Johnson anlaşmayı imzaladı.